Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben sizi çok çok özledim arkadaşlar. Siz de beni özlediniz mi? Bakalım bugün sizinle neler yapacağız? Videomuzu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Umarım size çok faydalı olacak. Aa, neler oluyor burada böyle? Bu Elif'i çeken bir şey var galiba. Ne çekiyor ki bunu kendisine böyle? Arkadaşlar, Elif'i bir şey çekti ama ne çekti biliyor musunuz? Şimdi göreceksiniz. Bakalım neymiş? İşte cezimmiş. Arkadaşlar, cezim ne yapıyordu? İki harfi birbirine bağlıyordu değil mi? İşte burada da gördük. Cezim çekerken iki harfi iple birbirine bağladı. Ne oldu peki? Şimdi göstereceğim size ne olduğunu. Ne oldu arkadaşlar? El. İşte Elif üstünlü, lam cezimli. Ve ortaya çıkan şey el. Cezim iki harfi birbirine bağladı ve el oldu. Lamın üstünde el. Bunu anladık mı arkadaşlar? Şimdi yeni bir tane daha örnek yapalım. Ne olsun ne olsun. Evet arkadaşlar, şimdi de cezim bakalım E'yi hangi harfe bağlayacak? Evet, geliyor, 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 geliyor. El. Evet, şimdi de ev oldu. Ev. Arkadaşlar, cezim E'yi V'ye bağladı. Ev oldu. Ev. Okuyun bakalım şimdi. Ev. Ev. Şimdi yeni örneğimize geçebilir miyiz arkadaşlar? Bakalım sırada ne var? Oo arkadaşlar, şimdiki harfimiz esreli, yani i sesiyle başlayacak. İ sesi verecek harfimize. Dal harfi D oluyor ve çekiliyor yine. Bakalım iki harfi birbirine bağlayan cezim şimdi hangi ses oluşturacak? Evet. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bilen var mı? Hadi bilen varsa söylesin bakalım. Ben bekliyorum biraz.
Birazdan resmini de göstereceğim. Evet, bildi bazıları. Teşekkür ederiz. Bu harfimizle birlikte oluşan kelimemiz dil. Dil arkadaşlar, dil. Cezim dalı lama bağladı ve dil oldu. Bakalım sırada hangi örneğimiz var? Evet, yeni örneğimiz geliyor. Bakalım hangi harfmiş arkadaşlar? Fi. Aa, ne olabilir ki acaba? Fi. Bakalım ne olacak? Evet, harfimizi çekiyoruz şimdi. Bağlıyor, bağlıyor, bağlıyor. Lam bağlıyor. Cezim lama bağlıyor. Şimdi ne olacak acaba? Bilen var mı arkadaşlar? Ne oldu? Söyleyin bakalım. Bekliyorum. Evet, bilen varmış. Teşekkür ederiz. Şimdi ben söylüyorum. Evet, sizin de bildiğiniz gibi fil. Arkadaşlar, fil oldu. Fil. Fil. Ve fil. Merhaba fil, nasılsın? İyi misin? Elhamdülillah, çok şükür, çok şükür ben çok iyiyim. Sen nasılsın Papi? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun senden. Hadi görüşürüz. Sıradaki kelimemiz gelsin. Evet arkadaşlar, bu da bugünkü son örneğimiz olsun. Bakalım şimdi ne olacak? Harfimiz K imiş. Ve şimdi cezim K'yi bağlayacak. Ve K'yi yine K'ye bağlıyor arkadaşlar. K harfi K'ye bağlanınca kek. Kek. Evet arkadaşlar, bildiğimiz kek. Mis gibi kek. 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 Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Haydi bakalım, Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenip paylaşmayı da unutmayın. Olur mu?